Gökçe ve Deniz, bir sonraki maceralarında doğanın keşfine devam etmek üzere yola çıktılar. Bu sefer hedefleri, yakındaki bir parktı. Park, çeşitli bitki türleri ve rengarenk çiçekleriyle ünlüydü. Gökçe, Deniz'i doğanın muhteşem güzellikleriyle tanıştırmak için sabırsızlanıyordu. İkili parka vardıklarında etraflarında birbirinden farklı bitkilerin olduğunu gördüler. Gökçe, Deniz'e bitkilerin nasıl büyüdüğünü ve yaşadıkları süreci anlattı. Tohumların toprakta filizlenerek yeşermesini, güneşin ve suyun bitkiler için ne kadar önemli olduğunu anlatırken, Deniz merakla dinliyordu. Gökçe, Deniz'i çiçeklerin dünyasına götürdü. Çiçeklerin çeşitliliği, Deniz'in gözlerini kamaştırdı. Gökçe, Deniz'e farklı çiçek türlerini gösterirken, onların renklerini ve kokularını tanıttı. Deniz, gül kokusunu içine çekerek neşeyle güldü. Gökçe, Deniz'in sevinçli tepkisini görünce, kalbinin içinde bir sıcaklık hissetti. Parkta yürümeye devam ederken, Gökçe ve Deniz, birçok ağaç gördüler. Gökçe, Deniz'e ağaçların faydalarını anlattı. Ağaçların gölge verdiğini, oksijen ürettiğini ve doğanın dengesini sağladığını belirtti. Deniz, ağaçlara dokunarak kabuklarının dokusunu hissetti ve yaprakların hışırtısını dinledi. Yürüyüşlerini sürdürdükçe, Gökçe ve Deniz, kuşların şarkılarını duymaya başladı. Bir ağacın dalında cıvıldayan bir grup kuş vardı. Gökçe, Deniz'e farklı kuş seslerini tanıttı ve onların neşeli şarkılarına eşlik etmelerini teşvik etti. Deniz, kollarını açarak kuşları taklit etti ve çocuksu neşesiyle doğanın müziğine katıldı. Parkın ortasında bulunan bir göletin yanına geldiklerinde, suyun üzerinde yüzen ördekleri gördüler. Gökçe, Deniz'e göletin suyunun temizliğinin ne kadar önemli olduğunu ve hayvanların burada yaşadığını anlattı. Deniz, ördekleri heyecanla izledi ve suyun yüzeyindeki yansımaları merakla inceledi. Gökçe ve Deniz, ilk adımlarını doğa keşfine atarken, bitkilerin, çiçeklerin, ağaçların, kuşların ve suyun güzelliklerini keşfettiler. Doğanın sunduğu büyüleyici dünyaya birlikte tanıklık ediyorlardı. İkisi, bir sonraki bölümde doğanın başka sırlarını keşfetmek için sabırsızlanırken, doğayla kurdukları bağın giderek güçlendiğini hissettiler.